1 Ekim Perşembe gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün ayın Koç burcundaki seyriyle güne merhaba dedik. Gelin biraz hatırlayalım. Ay Koç burcundayken bize de nasıl bir enerji getiriyordu? Koç burcu öncü bir burç, ateş elementi. Ve ay buradayken aslında bütün o hareket bize de o hareketini getiren ve o hareketli enerjisiyle beraber de bizi de güçlü bir şekilde liderlik özelliklerimizi, enerjik yapımızı, iddialı yanımızı, girişimci yanımızı, kendimizi ifade eden o özelliklerimizi doğru şekilde ve daha aktif bir şekilde yansıtan da güçlü bir enerji. Bununla beraber yalnız ay burada biraz sıkıntılı da olabiliyor. İçsel anlamda ruhsal gerginliklerin yaşanabileceğine de işaret eden bir gösterge. Çünkü Koç burcu ne kadar ateşliyse ve sıcaksa ay da o kadar soğuk aslında. Bu yüzden işte gün içerisinde bugün Dolunay'ın da enerjisini oldukça güçlü hissetmeye başladığımız bir gün. Gece Cuma'ya döndüğünde biz Dolunay enerjisini yaşamaya başlayacağız zaten. O yüzden günün genelinde Dolunay enerjisini hissetmeye başladık. O yüzden bugün içsel huzursuzluklarınız çok fazla olabilir. Akışta kalmaya özen gösterin. Kendinizi çok fazla hırpalamayın, yormayın. Ruhsal çalışmalar içerisinde olun. Dua, meditasyon, olumlamalar gibi faydanıza olacaktır. Şimdi Ay Koç önce ben der. İkinci sırada olmayı istemez. Arka sıralarda yer almayı istemez. Her zaman önde olmak ister. Önce ben diyen, meydan okuyan bir enerjiyi de beraberinde getirir. Ve bununla beraber de iki kere düşünmeden hareket etme enerjisidir. Ayın Koç burcunda seyri son derece acelecidir zaten. Bununla beraber aceleci tavırdan dolayı ufak tefek kazalar, sakarlıklar yaşanabilir. Dikkatli olmaya özen gösterin. Bir yerinizi vurmayın, çarpmayın, kırmayın, dökmeyin, incitmeyin. Aynı zamanda her zaman sevecendir ama. Çok neşelidir, çok hareketlidir. Yerinde durmaz, bıcır bıcır bir enerjiyi de beraberinde getirir. Aşkta bir avcıdır.
Ve avlanmak da ister. Aynı böyle bir enerjiyi de çalıştırıyor. Yalnız Ay Koç burcunda birinden hoşlanmaya başladığınızda lütfen Ay'ın Boğa burcuna geçişini bekleyin. Ay Koç burcunda eğer birinden hoşlandığınızı fark edecek olursanız bunun geçici bir heves olma durumu söz konusu olabilir. Ay Boğa'ya geçtiğinde eğer hala aynı duyguları hissediyorsanız o zaman gidin duygularınızı itiraf edin. Ama hala aynı duygularda değilseniz ve biraz daha o duygularınızla ilgili belirsizlik enerjisi aktifse o zaman durun ve yolunuza devam edin açıkçası. Ay Koç'ta duygularınızı açmak için çok da aceleci davranmamaya özen gösterin lütfen. Ay Kiron'la da kavuşacak ve Dolunay enerjisinde önemli göstergelerden biri olacak. Ve aslında bu enerji bize kırmamayı, dökmemeyi, incitmemeyi anlatan bir enerji olacak. Sert bir enerji. Çünkü Koç burcunda Mars var. Koç'un kendi yöneticisi ve retro. Ve bu Mars Satürn'e bir kare yapıyor. Dolunay enerjisinde bu enerji var. Artı Kiron Dolunay enerjisinde yer alacak. Bununla beraber Merkür Uranüs'e karşı karşıtlık yapmaya ilerliyor. Yani olumsuz bir açı yapmaya ilerliyor. Bunun gibi göstergeler ister istemez dikkatli olmamız gerektiğinin vurgusunu yapan göstergeler. Lütfen bugünün enerjisini, hazır dolunay enerjisine de girmişken biraz daha şifalanma, insanların yaralarını sarmak, onlara yardımcı olmak adına kullanmaya özen gösterelim. Agresif bir enerji bugün bizimle beraber olacağı gibi kimseyi kırmamaya, dökmemeye, incitmemeye, hayal kırıklığına uğratmamaya da özen gösterelim lütfen. Ha, peki beni uğrattılar, ne yapacağım? Susun, arkanızı dönün ve gidin. Çünkü sonrasında o kişi zaten pişman olacaktır, merak etmeyin. Ama siz yangına körükle gidecek olursanız bugün o enerjinin büyüyecek olduğunu anlatıyor. Ve sonrasında içinden çıkılamayacak tarzda yaşanabilecek bazı olumsuzluklar durumu söz konusu olabileceğini ve bunun da sonrasında pişmanlık getirebileceğini anlatıyor. Yani bugün olumlu ya da olumsuz ne yaşanırsa büyüyecek. Affetmek istediğiniz insanları bu dolunay zamanında affedin. Çünkü Kiron var işin içinde.
Özür dilemek istediklerinizden gidin, özür dileyin. Duygularınızı, aklınızdakileri ortaya dökmek, belki yazmak, yani muhatabınız yoksa da ya da gerçekten muhatap olmak istemiyorsanız yazın, kaleme dökün, söze dökemiyorsanız yazıya dökün. Ama bir şekilde bugün dolunay enerjisi sırasında ki öncesinde aslında, çünkü dediğim gibi cuma enerjisine döndüğünde gün biz dolunayın enerjisini yaşamaya başlıyor olacağız. Açıkçası dolunay enerjisi en yoğun olan dönemde olacak ama günün içinde zaten biz bu enerjiyi hissediyor durumdayız. Durumda olacağımız için biraz böyle kırılgan olabiliriz. Dolunay enerjisi çünkü böyle nasıl diyeyim, içsel anlamdaki bir durumu çalıştırır. Uykusuzluk verebilir, ağlamak, kendimizi hüzünlü hissetmek, içimize kaçma isteği gibi durumları aktif edebilir ama dolunay zamanı zaten duygularımızla, korkularımızla, kendi içimizdeki bizle yüzleşme zamanıdır. O yüzden bu zamanı kaçırmayın. Hazır Kiron da işin içindeyken işte tam şifalanma zamanı, tam şifa bulma, şifa dağıtma, birilerinin hayrına dokunacak şekilde o enerjiyi çalıştırabilme zamanı. O yüzden bence sözlerimize dikkat edelim, hareketlerimize dikkat edelim, duygularımızı ortaya koyabiliriz. Yapılandırma içerisinde olabilecek olduğumuz bir enerjiyi çalıştırabiliriz. Bununla beraber hem bütünün hem bizim hem sevdiklerimizin hayrına da güzel bir enerjiyi de aktif etmiş olabiliriz. Dolunay enerjisinde ritüel vermiyorum biliyorsunuz hani ama inandığınız, size iyi gelen enerjileri ya da iyi gelen bir şeyleri yapmak, dua etmek, spiritüel çalışmalar içerisinde olmak, ruhsal çalışmalar içerisinde olmak, meditasyon yapmak da faydamıza olacaktır diyebilirim açıkçası. Evet, şimdilik benden bu kadar. Hayatınızdan sağlık, huzur, mutluluk eksik olmasın. Çok güzel bir dolunay enerjisi olsun hepimize. Bu gece aktif olacak kendisi. Şifasıyla olsun inşallah. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı da unutmayın. Hoşça kalın.